Bugün Hide and Seek Extreme oynuyoruz. Hepinizi bulacağım. Sen istediğin yere saklan.
Abi burada görünmezlik şey görünüyor.
Neredesin?
Tekerleklerin üstüne tekerleklerin üstüne bir baksana abi yandan.
Neredesiniz?
O diğer tekerleğinde.
Neredesiniz? Sanki birinin sesini aldım ha.
Bak buradayım.
Aa, birini gördüm. Birini gördüm.
Bak şimdi gel.
Aa, oraya nasıl çıkacağım? Dur. Dur, çıkacağım dur. Adam sıkıştı. Adam sıkıştı, bekle. Dur, şu taraftan çıkmayı deneyeceğim. Abi çıkamıyorum.
Abi geri gelsene be. Abi bak.
Burada kimse yok ama.
Çünkü ben oradan kalktım.
Hadi be, dur dur, süre daralıyor.
Buradayım.
Süre daralıyor, dur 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 dur.
Bak üstüne baksana.
Aha gördüm birini, dur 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 dur. Nasıl uçtu bu? Nasıl uçuyorlar? Ha buradan.
Oturuyor. Abi orada küçük bir yer var. Ha, burada değil o.
Gel gel, sen nereye gidiyorsun? Gel bakayım, gel gel gel.
Abi bak o kırmızı noktayı atma bence.
Biri bitti. Biri bitti.
Bir öldürdü mü? Ben abi.
Ha, birini daha buldum. Birini daha buldum. Sen de gidiyorsun. Kaçamazsın. Sen de gittin. Diğerleri nerede? Hadi bakalım. Hadi bakalım, tamirhanede hepinize ebeleyeceğim. Şu lastiği bir kontrol ediyoruz. Kontrol ediyoruz. Kimse gözükmüyor, güzel.
Abi burada birisi var.
Şu lastiğin arkası. Evet. Seni de buldum. Gel buraya prenses. Kaçamazsın.
Abi bir tane zaten ederim.
Aha, bu da gitti. Sen de gel. Sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Kaçamazsın. Gel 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 gel. Ebeledim. Ebeledim. Hadi be. Ebeledim. Aha. Bakalım kim var başka? Arkadaşlar görüyorsanız yorumlara yazın.